Evet. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti hepimizin üzerine olsun. Evet. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, dinlemeyi, yorum yapmayı, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin aboneliğinize ihtiyacım var. Evet. İleride şöyle bin aboneyi yakalayayım, şöyle canlı yayın da yapayım. Dini bilgilerimizi sizlere aktarabileyim arkadaşlar. Evet. Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalkacağınız zaman yüzlerinizi dirseklere kadar, ellerinizi yıkayın. Başlarınızı mesedin, ayaklarınızı da topuk kemiklerine kadar yıkayın. Maide beş altı. Siz hangi hayrı yapsanız ve hangi adakta bulunsanız şüphesiz onu Allah bilir. Bakara iki, iki yüz yetmiş. Evet, gurura kapılarak insanlara burun kıvırma, ortalıkta çalım satarak yürüme. Unutma ki Allah gurura kapılıp kendini beğenen hiç kimseyi sevmez. Lokman, Lokman suresi otuz bir on sekiz. Sevgili din kardeşlerim. Evet arkadaşlar. Mest diyor nedir? Çorap üzerine mes edilebilir mi? Mest ayakları bilekleriyle beraber örten belli nitelikteki ayak giysilerine verilen isimdir. Çoraplar üzerine mes etme konusunda görüş farklılıkları vardır. Ayrıca Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem üzerine mes ettiği çorapların keyfiyeti konusunda da farklı görüşleri ileri sürülmüştür. Hanefi mezhebince tercih edilen görüşe göre şu şartları taşıyan çoraplar üzerine mes etmek caizdir. A. Ayağa giyilmiş olarak normal bir yürüyüşle yaklaşık beş kilometre veya daha fazla yürüyerek yürüyecek kadar dayanıklı olması. B. Ayağa giyildiğinde bağsız olarak durabilecek kadar dayanıklı olması, sağlam ve kalın olması. C. Ayakları aşık kemikleriyle beraber örtmesi. Ç.
Suyu emerek hemen ayağa su geçirmemesi. D. İçini göstermeyecek kadar kalın olması. E. Meslerin her birinde ayak parmaklarının küçüğü ile üç parmak kadar delik, yırtık ve sökük olmaması gerekir. Abdestli olarak mest giyen kimse mesli giydikten sonra abdestinin bozulmasından itibaren mukim ise bir gün, yolcu ise üç gün meslerinin üzerine mesh edebilir. Evet, burada konu anlaşılmıştır. Yani yırtık çorabın üzerine mesih, mesh edilmiyor arkadaşlar. Giymiş olduğun çorap değil, sağlam olması lazım diye. Evet, şimdi Cuma namazı nasıl kılınır? Cuma namazı kaç rekattır sevgili din kardeşlerim? Bu konuya da ifak ifak bir göz atalım. Cuma namazı nasıl kılınır? Cuma namazının farzı kaç rekattır? Cuma namazına nasıl niyet edilir? Cuma namazı ne zaman kılınır? Diyanet Cuma namazı. Evet sevgili dostlar. Cuma namazı kaç rekattır? Diyanet Cuma namazı dördü ilk sünnet, ikisi farz ve dördü de son sünnet olmak üzere on rekattır. İlk önce dört rekat ilk sünneti kılınır. Ardından iki rekat farzı imamla birlikte kılınır ve son olarak dört rekat son sünnet kılınır. Cuma namazı ne zaman kılınır? Cuma namazı adından da anlaşıldığı üzere Cuma günü öğle vakti ezan okunduktan sonra kılınır. Cuma namazı nasıl kılınır? İlk önce Cuma namazının dört rekat olan ilk sünneti kılınır. İlk sünnete şöyle niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü cuma namazının ilk sünnetini kılmaya. Cuma'nın ilk sünnetinin kılınışı aynen öğle namazının dört rekat sünneti gibidir. Niyet edilir. Erkekler ellerini kulak hizasına, kadınlar göğüs hizasına kaldırır ve Allahu Ekber diyerek tekbir alır ve yine eller erkeklerde göbek, kadınlarda göğüs hizasına, sağ el sol elin üstüne e, gelecek şekilde bağlanır. Sırasıyla birinci rekat niyet, Sübhaneke duası, Euzu Besmele, Fatiha suresi, Zamm-ı sure veya onun yerine geçecek miktarda ayet, ayetler okunur. Allahu Ekber diyerek eller diz kapaklarının üzerine gelecek şekilde rükuya gidilir.
Rukuda üç defa Subhane Rabbiyel Azim denilir. Semi Allahu limen hamide denilerek rukudan kalkılır ve Rabbana lekel hamd denilir. Tekrar Allahu Ekber denilerek secdeye gidilir. Secdede alın ve burnun yere değmesine dikkat edilir. Secdede üç defa Subhane Rabbiyel Ala denilir. Birinci secdeden Allahu Ekber denilerek oturulur ve ardından Allahu Ekber denilerek tekrar secdeye gidilir ve Allahu Ekber denilerek ikinci rekatta kalkılır. Evet sevgili din kardeşlerim, ikinci rekatta Besmele, Fatiha suresi, zammı süre veya onun yerine geçecek miktarda ayet, ayetler okunur. Ruku ve secde yapılır, ayağa kalkılmaz. Tahiyyatta oturulur, burada ettehiyyatı duası okunur. Allahu Ekber denilir, üçüncü rekata kalkılır. Üçüncü rekat Besmele, Fatiha suresi, zammı veya onun yerine geçecek miktarda ayet veya ayetler okunur. Ruku ve secde yapılır. Dördüncü rekata kalkılır. Dördüncü rekat Besmele, Fatiha suresi, zammı veya onun yerine geçecek miktarda ayet, ayetler okunur. Ruku ve secde yapılır. Ayağa kalkılmaz. Tahiyyatta oturulur. Burada ettehiyyatü salli mübarek ve Rabbana dualar okunur. Ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah denilerek baş önce sağ omuza bakılarak sonra sol tarafa çevrilerek selam verilir ve cuma namazının sünneti tamamlanır. Evet. Sünnet kılındıktan sonra İmam Hatip minbere hutbe okunan yere çıkar ve oturur. Bundan sonra caminin içinde bir ezan, iç ezan daha okunur. Hutbe bitince ikamet getirilir ve Cuma'nın iki rekat farzı cemaatle kılınır. Cuma namazının farzına nasıl niyet edilir? İmamın arkasındaki cemaat şöyle niyet eder. Niyet ettim Allah rızası için bugün cuma namazının farzını kılmaya uydum imama. Cuma namazının farzı nasıl kılınır? Birinci rekat. İmam ve cemaat niyet eder. Sessizce herkes Sübhaneke duasını okur. İmam içinden Euzu Besmele çıkar. Açıktan Fatiha suresi ve Zamm-ı Sure okur. Bu esnada imama uyan cemaat dinler. İmam sesli olarak Allahu Ekber der ve hep birlikte eller diz kapaklarının üzerine gelecek şekilde rükuya gidilir. Rükuda imam ve cemaat sessizce üç defa Sübhane Rabbiyel Azim der. İmam açıktan Semi Allahu limen hamide der. Rükudan kalkılır ve imam ve cemaat sessizce Rabbane lekel hamd der, derler.
Kafan mı yapacağım?
İmam tekrar bir şekilde Allahu Ekber der ve hep birlikte secdeye gidilir. Secdede alın ve burnunun yere değmesine dikkat edilir. Secdede üç defa yine herkes sessizce Sübhane Rabbiyel Ala'dır. Birinci secdeden Allahu Ekber denilerek kalkılır ve oturulur. Ardından Allahu Ekber denilerek tekrar secdeye gidilir. Secde bir önceki gibi yapılır ve Allahu Ekber denilerek ikinci rekata kalkılır. İkinci rekat İmam sessizce besmele çeker. Açıktan Fatiha suresi ve Zamm-ı sure veya onun yerine geçecek miktarda ayet, ayetler okur. Ruku ve secde yapılır, ayağa kalkılmaz. Tahiyyata oturulur. Burada herkes sessizce Ettehiyyatu salli, barik ve Rabbana dualarını okur. İmam açıktan cemaat sessizce Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek baş önce sağa omuza bakılarak sonra sol tarafa çevrilir ve selam verilir. Cuma namazının farzı tamamlanır sevgili din kardeşlerim. Cuma namazının son sünneti nasıl kılınır? Cuma namazının son sünneti dört rekat ilk sünnetin kılınması gibi kılınır. Zuhru ahir son öğle namazı. Bir yerleşim yerinde birden fazla camide cuma namazı kılınıp kılınamayacağı konusunda İslam alimleri arasında farklı görüşler vardır. Hanefi mezhebinde kabul edilen görüş bir yerleşim yerinde birden fazla camide kılınan cumanın sahih olmasıdır. Ancak İmam Ebu Yusuf'a göre cuma namazı bir yerde sadece bir camide şehrin büyük olması veya ortasında nehir geçmesi halinde ancak iki camide kılınabilir. Şafiler ise ihtiyaç yoksa sadece bir camide kılınabilir diyor. Bu imamlara göre bir yerde birden fazla cuma namazı kılındığı takdirde namaza ilk önce başlayanların namazı sahih olur, sonraya kalanların namazı sahih olmaz. Hepsinin beraber kılması, hangisinin ilk önce kıldığının şüpheli olması halinde ise hiçbirinin namazı sahih olmaz. Bu durumda cumanın şartlarından biri kaçırılmış ve cuma namazının caiz olması şüpheli hale gelmiştir. Bu görüşte olanların cumanın sahih olmaması ihtimaline karşı ihtiyattan vaktin farzını kılmak maksadıyla zuhru ahir adıyla dört rekat namaz kılınmasını gerekli görmüşlerdir. Birden fazla camide kılınan cuma namazlarının sahih olduğu ve bu sebeple zuhru ahir kılmaya gerek olmadığı görüşünde olanlar cumadan sonra zuhru ahir kılmak ihtiyat değildir. Asıl ihtiyat iki delilden en kuvvetlisi hangisi ise onunla amel etmektir. Bu meselede en kuvvetli delil birden fazla camide cuma namazı kılmanın caiz olmasıdır demişlerdir. Bu durumda cuma namazı caiz olup öğle namazının yerine geçtiğine göre o gün ayrıca öğle namazını kılmaya gerek yoktur. Bu iki görüşten herhangi bir amel etmek caizdir. Herhangi biri ile amel etmek caizdir. Bu sebeple cuma namazını kılan bir kimse cumadan sonra zuhur ağır niyetinde dört rekat daha namaz kılmak mecburiyetinde değildir. Çünkü cuma namazı öğle namazının yerine geçtiğinden o gün ayrıca öğle namazı kılınmaz. Bununla beraber zuhru ağır, zuhru, zuhri ağır kılmaya bir engel de yoktur. Dileyen dört rekat zuhru ağır ile iki rekat da vakit sünneti kılar. Zuhru ağır namazına niyet ettim Allah rızası için e, vaktin e, için vaktine yetişip henüz kılamadığım son öğle namazını kılmaya niyet diye niyet edilir. Bu son öğle namazı öğlenin dört rekat farzı gibi kılınmakta beraber sünnetlerde olduğu gibi dört rekatın hepsinden Fatiha'dan sonra sure okunması daha iyi olur. İki rekatlı vakit sünnetine de şöyle niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için vaktin sünnetini kılmaya, bu namazda da sabah namazının sünneti gibi kılınır. Evet sevgili dostlar, bugünkü konumuz da bu olsun. Cuma günümüz mübarek olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bunu bugün atacağım size.